Hepinize merhabalar. Bugün e, nasıl klavye renklendirilir onu söyleyeceğim. E, o zaman geçelim. Sakın kaçırmayın. Evet, e, bir klavyeniz, bir mouse'unuz olması yeter, yeterlidir. E, bu marka al, aldıysanız Trendyol'dan olur. E, ben bilgisayarımı böyle yaptım. O zaman göz bak tek bir tuşla yapacağım bunu. Şimdi geliyoruz. Hangi tuşla? Arkadaşlar buralarda tuşlar var ya, dokuz tane. Geliyorum. Bu e, ayarlar tuşuna basıyorum. Bu kadar. Bakar mısınız? Böyle. Anında böyle. Ve gördüğünüz gibi renklendi. Yine kapatmak için geliyorum. Aynısına yeniden basıyorum. Ve bitti. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da böyleydi. Görüşmeyi unutmayınız. Bay bay.